Evet arkadaşlarım, bu dersimizde asal çarpanlara ayırma konusu ile beraberiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki asal çarpanlara ayırma ile ilgili ayrıca başlı başına çok az soru tarzı var. Ancak matematik için olmazsa olmaz ve çok kritik konulardan biridir asal çarpanlara ayırma. Özellikle birçok yerde bu konuyu kullanarak soruları daha kısa sürede ve daha rahat çözmemizi sağlayacak olan konulardan biri. O halde başlayalım. Diyoruz ki ABC birbirinden farklı asal sayılar. ABC birbirinden farklı asal sayılar. X, Y, Z birer pozitif tam sayı. <clears throat> K sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali <clears throat> A üzeri X, B üzeri Y ve C üzeri Z olsun. Şimdi arkadaşlar K sayısının pozitif tam bölen sayısı kaçtır? Negatif tam bölen sayısı kaçtır? Tam bölen sayısı kaçtır? Atıyorum pozitif tam bölen sayısı kaçtır? Asal olmayan. Asal olmayan tam bölen sayısı kaçtır? Tam bölenlerin toplamı kaçtır? Bunları nasıl bulacağız? Gördüğünüz gibi ekranınızda bununla ilgili zaten bazı formülleri yazdık. Ancak olayı küçük bir sayıyla, tümevarım mantığıyla bir bahsedelim. Örneğin bir sayı alalım. Sayımız da 12 olsun. 12 sayısının tam bölenlerini yazalım. 12 sayısının pozitif tam bölenleri arkadaşlarım ne olur? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Aynı şekilde negatif tam bölenleri de eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6 ve eksi 12 olacaktır. Tabi buradan şu sonuca varmamız lazım. Gördüğünüz gibi pozitif tam bölenlerinin sayısı kaç tane arkadaşlarım? 6 tane. Negatif tam bölenlerin sayısı kaç tane? Bu da 6 tane. Yani her zaman böyle olur mu? Mantıken de böyle olması gerekir değil mi? Atıyorum 5 varsa karşısında eksi 5 de olacak. 7 varsa karşısında eksi 7 de olacak. 6 var karşısında eksi 6 olacak gibi. Yani aslında pozitif tam bölenlerle negatif tam bölenlerin sayıları her zaman ne olacak? Birbirine eşit olacak. O halde şöyle yazıyorum. Pozitif tam bölen sayısı eşittir negatif tam bölen sayısına. Tabi tam bölen sayısı da pozitif ve negatiflerin toplamı olmuyor mu? Yani tam bölen sayısı bunların toplamı kadardır. Ama usulden olan şudur. 2 çarpı pozitif tam bölen sayısı diyebilirim. Aynı şekilde tam bölen sayısı 2 çarpı negatif tam bölen sayısı şeklinde yazılabilirdi. Ama dediğim gibi yani usulden olan nedir? 2 çarpı pozitif tam bölen sayısı demek olur. Peki biz her defasında böyle yazmamak adına zaten asal çarpanlara ayırmayı kullanıyoruz. Her defasında yazmama işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Şöyle ki arkadaşlar 12 sayısının asal çarpanlarını ayıracağım. 2, 6, 3, 1. Yani elimdeki sayının gördüğünüz gibi asal çarpanlarına ayrılmış hali ne oluyor? İşin özü arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 olacaktır. Şöyle ki tanımımızda ne diyorduk? A, B, C birbirinden farklı asal sayılar. Gördüğünüz gibi tabanlar asal. X, Y, Z birer pozitif tam sayı. Üslerden bahsediyor yani. Gördüğünüz gibi birer pozitif tam sayı. Üstlerde ne var? 2 var ve 1 var. Arkadaşlarım üstleri birer artırır çarparsam yani 2 artı 1 çarpı 1 artı 1 yaparsam bakınız ne elde ediyorum? 3 çarpı 2'den 6'yı elde ediyorum. Bu da neyi veriyor aslında? Pozitif tam bölen sayısını veriyor. Aynı şekilde pozitif tam bölen sayısı negatif tam bölen sayısına eşit olduğu için negatif tam bölen sayısı da kaç olacak? 6 olacak. Tam bölen sayısı da ikisinin toplamı olduğu için kaç oluyor? 12 oluyor. Ya da pozitif tam bölen sayısının iki katı demiştik şurada. Gördüğünüz gibi tam bölen sayısı eşittir. 2 çarpı pozitif tam bölen sayısı demiştik. 12'de ne olacak? Tam bölen sayısı olacak. Yani buradan şu sonuca varıyoruz ki her defasında arkadaşlarım bunları tek tek yazmayacağız. Ne yapacağız? Asal çarpanlarını ayırıp üstleri birer arttırıp çarptığımız zaman elde ettiğimiz sonuç aslında onların pozitif tam bölen sayısı, aynı zamanda negatif tam bölen sayısı olacak. Evet, ne demişiz? Ayrıca K eşittir A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z sayısının asal olmayan pozitif tam bölen sayısı. Arkadaşlar asal olmayan dediğine göre asalları çıkarmam lazım. 12 sayısını tam bölen hangi asal sayılar var? Bakınız bir asal değil. Biliyoruz bunu. 2 var. Bir de ne var? 3 var. 4 asal değil, 6 asal değil, 12 asal değil. Negatiflerde zaten ne yapmıyorum? Asallık aramıyorum çünkü en küçük asal sayım kaçtı? 2 idi. Gördüğünüz gibi asal tam bölenleri nelermiş? 2 ve 3. Arkadaşlarım o 2 ve 3'ün şuradaki tabanda verilen sayılarla aynı olması tesadüf değil. Yani aslında siz asal çarpanlarını ayırdığınızda tabanda verilen ifade neyse <clears throat> burada 2 ve 3 var. Asal tam bölenleri de bunlar oluyor. Yani bu ifadenin 12 sayısının 2 tane asal tam böleni var. Biri 2, diğeri de 3. Pozitif asal olmayan pozitif tam bölen sayısı 6 olduğuna göre ikisi de asalsa 4 tanesi de asal olmayandır. Asal olmayan tam bölen sayısı 12 ise bunun 2 tanesi asalsa 12 eksi 2'den de arkadaşlarım yani 10 tanesi de ne oluyor? Asal olmayan oluyor. Gördüğünüz gibi zaten orada da 10 tane olduğunu sayabiliyoruz. <coughs> Tam bölenlerinin toplamı. Tam bölenlerin toplamı arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bölenler 12 sayısı için şurada değil mi?
Peki hepsi mutlak derece birbirine eşit ifadelerden oluşmuyor mu? Her zaman neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Yani bir soruda tam bölenlerin toplamı kaçtır diyorsa bizim bunun üzerine çok fazla kafa yormamıza gerek yok. Direkt ne yapıyoruz? 0 işaretleyip geçiyoruz. Sebebi de şurada gördüğünüz gibi 12 sayısının tam bölenlerini yazdığım zaman burada daha net bir şekilde ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. <clears throat> Evet. Son olarak da arkadaşlar asal olmayan tam bölenlerinin toplamı. Arkadaşlar şurada ne yaptım ben? Asalları zaten kırmızı için aldım, doğru mu? Bunların dışında kalanlar da asal olmayanlar değil mi? Yani bunların toplamı. 1 ile eksi 1 gitti. Toplama yaptığım zaman bunlar da birbirini götürdü. Bunlar birbirini götürdü. 12'ler de birbirini götürdü. Geriye ne kaldı sadece? Eksi 2 ve eksi 3 kaldı. Yani aslında eksi parantezinde şuradaki tabanlarda verilen sayıların toplamı, yani 2 artı 3'ten eksi 5 diye direkt yazıp soruyu geçebilirim. Gördüğünüz gibi burada zaten eksi 2 ve eksi 3 olduğunu gördüm. Tabi bunu daha büyük ifadelerde konuşmak gerekiyor. O yüzden sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlarım. Diyor ki 240 sayısının pozitif tam bölen sayısı kaçtır? A şıkkım bu. Arkadaşlarım öncelikli olarak biliyorsunuz ki 240 sayısını ne yapmam lazım? Asal çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Asal çarpanlarına ayırıyorum. 120, 60, 30, 15, 5 ve 1. Siz yanına çizgi çekip yan alt alta yazabilirsiniz. Aynı şey yan yana da yapılabilir bu şekilde. Yani bu da neye eşit olacak arkadaşlarım? 2 üzeri 4, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarım 240 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini ne yaptım? Yazdım. Öncelikli olarak pozitif tam bölen sayısı. Pozitif tam bölen sayısı. Üstleri ne yapıyorum? Birer artırıp çarpıyorum. 4'ü 1 arttırdım 5. 1'i 1 arttırdım 2. 1'i 1 arttırdım 2. Ve bunların çarpımında kaç olacak arkadaşlarım? 20 olacak. Negatif tam bölen sayısı. Pozitif tam bölen sayısı ile negatif tam bölen sayısı <clears throat> birbirine eşit olduğu için bu da 20'dir. Negatif tam bölen ve pozitif tam bölenlerin toplamı da tam bölen sayısını verdiği için arkadaşlar bu da kaç olacak? 40 olacak. Geldim sorumuzun D şıkkına. Pozitif tam bölenlerinin kaç tanesi tektir? Pozitif tam bölenlerinin kaç tanesi tek sayıdır? Bunları soruyor arkadaşlarım.
<coughs> Şöyle ki tek çift sayılardan bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Orada iki tane nottan bahsetmiştim. Birinci notum şuydu. Bir çarpma işleminin sonucunun tek olabilmesi için ifadeyi oluşturan çarpanların tamamının ne olması gerekiyordu? Ayrı ayrı tek olması gerekiyordu. Arkadaşlarım burada demek ki biz çift çarpanla uğraşmayacağız. Çünkü tamamen tek olması lazım. Çarpanların sonucunun tek olması için notumuz bunu söylüyordu. Peki buradaki tek asallar ne var? 3 ve 5 var. Arkadaşlarım üstlerini birer arttırıp çarptığımda yani 4 tanesi ne olacakmış? Tek olacakmış. Bir diğer sorum ise pozitif tam bölenlerinin kaç tanesi çifttir? Arkadaşlar şimdi aklımda şu gelebilir. 20 tane pozitif tam böleni var. Bunun 4 tanesi tek. O halde 16 tanesi de çifttir diyebilirsiniz. Hiçbir itirazım yok. Ancak biz bunların pozitif tam bölenini teklerinin sayısını bulmadan direkt çiftleri nasıl bulacağımızı bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu bilgiye sahip olmazsak F şıkkını zaten çözemeyiz. Ne diyoruz? Kaç tanesi çifttir? Hemen tek çift sayılardaki ikinci notumu anımsıyorum. Neydi? Bir çarpma işleminin sonucu çift ise bu çarpanlardan en az biri çifttir. Yani bir tane çift çarpanın olması ifadeyi çift yapıyor demek değil miydi bu? Anımsadık sanırım. Geliyorum yukarıya. Arkadaşlar bir tane çift çarpanı ayırmam lazım. Burada çift çarpanı sadece ne var? 2 var. 2'den bir tanesini ayırırsam, 2'den bir tanesini ayırırsam geriye kaç tane 2 kalacak? 4 tane 2'den 3 tane. Diğerlerini de aynen yazıyorum. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Ne yaptım? Bir tane 2'yi ayırdım. Şimdi bunların üstlerini birer arttırıp çarparsam sonucu bulmuş oluyorum. 3'ü 1 arttırdım 4. 1'i 1 arttırdım 2. 1'i 1 arttırdım 2. Yani arkadaşlar 16. Gördüğünüz gibi biz de az önce ne bulmuştuk zaten ifadeyi? 16 bulmuştuk. Yani 16 tanesi tam bölenlerinin 16 tanesi neymiş arkadaşlarım? Çiftmiş. Geldim F şıkkına. Pozitif tam bölenlerinin kaç tanesi 3'e tam bölünür? Sevgili arkadaşlarım, bir sayının 3'e tam bilinmesi için içinde en az bir tane 3 çarpan olması gerekmez mi? 3n. O halde yukarıda çift çarpan için bir tane 2 ayırmam yeterli oldu. Burada aynı şeyi yapacağım. Neyi ayırmam gerekiyor? Bir tane 3 çarpanla ayırmam yeterli. Sayım kaçtı? 2 üzeri 4, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. 2 üzeri 4'ü aynen yazdım. 3 üzeri 1'den bir tanesini ayırdım. Ha zaten bir tane var. Ne oldu? O gitti. Geriye ne kaldı? 5 üzeri 1 kaldı. Atıyorum orası 3 üzeri 2 olsaydı 1'ini alacaktım. 3 üzeri 1 kalacaktı. 3 üzeri 5 olsaydı 1'ini alacaktım. 3 üzeri 4 kalacaktı.
Şimdi bu ifadenin üstlerini birer artırır çarparsam 5 çarpı 2'den arkadaşlarım ne olacak ifadenin cevabı? 10 olacak. Yani gördüğünüz gibi 240 sayısını pozitif tam bölen tam sayıların arkadaşlar tam 10 tanesi neymiş? 3'e tam bölünüyormuş. Yani mantığı böyle işliyor arkadaşlar. Atıyorum şunu sorsaydı pozitif tam bölenlerin kaç tanesi 6'ya tam bölünür deseydi mesela. 6 için ne olacak? Bir 2 bir tane de 3 ayıracaktım. Bir 2 bir 3. 15'e tam bölünür deseydi bir tane 3 bir tane 5 ayıracaktım. Gibi düşünebiliriz. Evet, geldim sorumuzun G şıkkına. Asal olmayan pozitif tam bölen sayısı kaçtır? Arkadaşlarım öncelikli olarak kaç tane asal böleni var? Gördüğünüz gibi şuradan yazabiliyoruz. Asal tam böleni ne olacak? Asal tam böleni 2, 3 ve 5. Yani kaç taneymiş? 3 taneymiş. Peki pozitif tam bölen sayısını az önce bulmadım mı? 20. Peki 20 tane pozitif tam bölen varsa ve bunun 3'ü asalsa asal olmayan pozitif tam bölen sayısı kaç olacak? 20 eksi 3'ten arkadaşlarım 17 olacak. Asal olmayan tam bölen sayısını soruyor. 40 taneydi, az önce bulmuştum. Tam bölen sayısı 40'tı ve bunun 3 tanesinin asal olduğunu biliyorum. O halde asal olmayan tam bölen sayısı kaç olacak arkadaşlarım? 40 eksi 3'ten 37 olacak. Tam bölenlerin toplamı kaçtır? Çok zor bir soru. 0. Her zaman böyleydi. Asal olmayan tam bölenleri toplamı. Asal olmayan tam bölenleri toplamı. Arkadaşlar ne yapmıştım? Eksi parantezinde. Şuradaki ifadeler neydi? 2, 3 ve 5. 2 artı 3 artı 5 olacaktı. Yani eksi 10'muş bu sorumuzun da cevabı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu soruyla ilgili aklımıza gelebilecek tüm ihtimalleri böylece konuşmuş olduk. Geliyorum soruma. Daha önce ÖSYM tarafından iki defa sorulmuş sorunun benzeri arkadaşlarım bu. Diyor ki A bir doğal sayı olmak üzere 2 çarpı 3 üzeri A artı 1 çarpı 6 üzeri A eksi 2 sayısının tam bölenlerinin sayısı 36 olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlarım tam bölenlerin sayısı verilmiş bana. Tam bölenlerinin sayısı 36 olduğuna göre pozitif tam bölen sayısı kaç olacak? Bunun yarısı kadar olmayacak mı? Çünkü 36 ise bunun 18'i ne olacak? Pozitif. 18'de ne olacak? Negatif olacak. 18'i pozitif, 18'i negatif. Soruda verilen birinci ifade bu. Peki pozitif tam bölen sayısını nasıl buluyordum? Tabanlar asal olmak üzere.
Tabanlar asal olmak üzere ve her asal tabandan yalnız bir tane bulunmak koşuluyla üstleri birer artırıp çarptığımda pozitif tam bölen sayısını bulmuş olmuyor muydum? Şimdi sorumda gördüğünüz gibi 2 asal, 3 asal ancak 6 asal değil. Üslü sayı işlem özelliğinden şöyle yazabilirim soruyu. 2'yi aynen yazıyorum. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri a artı 1. 3 asal için bunu da aynen yazıyorum. Ancak 6 asal olmadığı için arkadaşlarım asal çarpanları 2 ve 3 müdür? Üssüm kaç? A eksi 2, a eksi 2. Yani ne yaptım burada? Asal olmayan 6 tabanını asal olan 2 ve 3 tabanına ayırmış oldum. Çünkü 2 ile 3'ün çarpımının 6'ya eşit olduğunu biliyorum. Ancak şimdi bütün tabanlar asal oldu. Birinci koşulumu sağladım. Tabanlar asal olacak. İkinci koşulum ne? Her asal tabandan yalnız bir tane bulunacak. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlarım. Şu 2'den 2 tane var. Bunu 1'e düşüreceğim. 3'ten de 2 tane var. Bunu da 1'e düşüreceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Üslü sayılarda konuşacağız ama yeri gelmişken söylemem gerekiyor. Arkadaşlarım tabanları aynı olan iki üslü sayı çarpım durumundaysa üsler toplanır. Yani 2 üzeri 1 ile 2 üzeri a eksi 2 burada çarpım durumunda olduğu için arkadaşlarım 2 üzeri 1 artı a eksi 2'den a eksi 1 olacak. Çarpı 3 üzeri a artı 1 ile 3 üzeri a eksi 2 de çarpım durumunda olduğu için ne yapacağım? Bunların üstlerini toplayacağım. Yani 3 üzeri 2a eksi 1 olacak. Gördüğünüz gibi artık tabanlar asal ve her asal tabandan yalnız bir tane var. Varmaya çalıştığım nokta da buydu. Artık neyi biliyorum? Üstleri birer artırır çarparsam pozitif tam bölen sayısını verir. Bunu ne yapıyorum? Biliyorum. Evet arkadaşlarım, üst ne var burada? A eksi 1. 1 arttırıyorum. A eksi 1 artı 1. Çarpı burada üst olarak ne var? 2a eksi 1 var. Üstü 1 arttırıyorum. Ve bunların çarpımları neye eşit oluyormuş? Pozitif tam bölen sayısını verdiği için 18'e eşit oluyormuş. Şu eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Şuradaki eksi 1 artı 1 de birbirini götürdü. A ile 2A'nın çarpımı ne olacak arkadaşlarım? 2A kare. O da eşittir 18. A kare eşittir 9. O halde A kare eşittir 9 ise arkadaşlarım direkt A eşittir 3 yazıp geçemiyoruz. Bunu köklü sayılarda ve üslü sayılarda konuşacağız. Bir ifadenin karesinin karekökü mutlağına eşit olacak. Arkadaşlar A 3 de olabilir. A eksi 3 de olabilir. A kare eşittir 9 ise A 3 de olabilir. Eksi 3 de olabilir. Peki sorumuzun doğru cevabı hangisi? Zaten şıklarda birini göreceksiniz. Ki zaten soruda ne demişti? A bir doğal sayı. A bir doğal sayı. O halde sorumuzun cevabı kaç olacak arkadaşlarım? 3 olacak. Yani cevabımız A şıkkı. ÖSYM tarafından daha önce bu sorunun benzeri tam iki defa soruldu arkadaşlar. Çevirip çevirip ÖSYM bunu sordu. Gelelim bir diğer sorumuza. Bunu bazı kitaplarda ayrı bir başlık olarak görebilirsiniz. Bu tam kareye tamamlama, küpe tamamlama soruları diye geçer ama aslında asal çarpanlar ayırma konusudur.
Sorum şu. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere 48 çarpı x eşittir y kare olduğuna göre a artı b toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu soruyla ilgili öncelikle şunu söylemem lazım. A artı b'nin toplamı kaçtır diyemez. A artı B'nin toplamı en çok kaçtır da diyemez. Yani matematikte aklımıza gelen her soru soru olmuyor. Bu tarz bir soruda kare ve küpe tamamlama sorularında zaten her zaman en küçüğü söylemek zorunda. Oraya takılmıyoruz o yüzden. Çözüm hepsinde aynı olacak. Tekrar diyorum. A artı B toplamı kaçtır diyemez. A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır da diyemez. Bu soruları mecburen A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye sormak zorunda. Bu soru dediğim gibi bir asal çarpanlara ayırma sorusu. Şimdi 48 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 48 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 24, 12, 6, 3, 1. Bu da ne olacak? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı x, o da eşittir y kareymiş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ifadenin sağ tarafında ne var? Kare var. O halde ifadenin sol tarafının da kare olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada zaten bir kare ifadesi var. Neden? 2 üzeri 4 dediğim sayı benim arkadaşlar 2 üzeri 2'nin ikinci kuvvetidir. Bunu üslü sayılarda konuşacağız. Yani bir üslü sayının bir daha üstünü aldığımız zaman üstler çarpılır. Aynı zamanda 4'ü de 2 çarpı 2 diye de yazabilirim. Yani 2'nin karesinin karesi. Aslında zaten 2 üzeri 4'te ne var? Bir kare var. Orada sorun yok. Problem nerede? Gördüğünüz gibi 3 üzeri 1 var. 3 üzeri 1 var. O zaman bunun kare olabilmesi için x'in içinde ne olması lazım? Bir tane 3 üzeri 1 olursa ve bunların çarpımları neye eşit olur? 3 üzeri 2'ye eşit olur. O halde ben buradan arkadaşlar neyi buldum? X eşittir 3. Neden en küçük değer diyor? Yani kare olabilmesi için mesela bu 3 üzeri 2 oluyor. Burayı 3 üzeri 4 yapsam o da kare olur. Yani 3 üzeri 3 de alabilirdim. Yani bunda sonu yok. Bu böyle devam edecek. Doğru mu? O yüzden zaten ifadenin en küçük değeri kaçtır diyoruz. Peki şimdi arkadaşlarım soruyu baştan yazıyorum. 2'nin karesinin karesi yani 4 üzeri 2 üzeri 4. Çarpı 3 üzeri 1, x de 3 üzeri 1 artık. Bu da neye eşit? 3 üzeri 2'ye. Bu da neymiş? Y kare. Gördüğünüz gibi artık y de ortaya çıkmaya başladı. Neden? Şurada kare var. Şurada da kare var. O halde bunları tek bir kare parantezinde yazabilir miyim? Şöyle yazabilir miyim? Eşittir y kare. Geriye kalanları da parantezin içine yazmam gerekiyor. Yani 2'nin karesi 4. Yani 3. Gördüğünüz gibi burada kareler birbirini götürecek. Yani y eşittir 4 çarpı 3'ten kaç olacak arkadaşlarım? 12 olacak. O halde y'nin en küçük değeri de bu. X'in en küçük değeri bu. Neyi istiyordu? A artı B'nin en küçük değeri demiş. Burada hemen şunu arkadaşlarım x artı y diyelim. X artı y diyelim. Orada ufak bir dizgi hatası gelişmiş. Ne olacak? 3 artı 12'den ne olacak arkadaşlarım? 15 olacak. Yani sorumuzun cevabı neymiş? 15 olacakmış.
Evet, gelelim bir diğer soruya. Sorumuz şu. 225 sayısının sonuna kaç tane sıfır yazılırsa elde edilen sayının tam bölenleri sayısı 144 olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güncel muhakeme gücüne dayalı bir soru. Yani ÖSYM için yeni nesil sorulardan biri. Önce bir muhakeme gücü istiyor. Soruda bana ne verilmiş? Önce onu bir yazalım arkadaşlar. 225 sayısının sonuna kaç tane sıfır yazılırsa 225 sonuna belli bir miktar, yani n tane sıfır yazalım ya da x tane sıfır yazalım, fark etmez. X tane sıfır yazalım. Bunu istiyoruz değil mi? Kaç tane sıfır yazıldığını istiyoruz. Elde edilen sayının tam bölenleri sayısı 72 olur. Arkadaşlarım ben şu 225 000 sayısını matematiksel olarak şöyle yazamaz mıyım? 225 çarpı 10 üzeri x diye yazamaz mıyım? Çünkü sonuçta kaç tane sıfır varsa onu 10 üzeri o şekilde yazabilirim. Peki bana neyi vermiş soruda? Tam bölenlerinin sayısını vermiş. Peki tam bölenlerin sayısı 144 ise pozitif tam bölen sayısı kaç olacak? 72. Çünkü pozitif tam bölenlerin sayısı 144 ise az önce konuştuk. Bunun 72'si pozitif, 72'si ne olacak? Negatif olacak. Şimdi pozitif tam bölen sayısını bildiğime göre verilen sayıyı ben asal çarpanlarına ayırır ve hepsini tek asal tabanda yazdıktan sonra üstlerini birer artırıp çarparsam neye eşit olmasını beklerim? 72'ye. Hemfikir miyiz? Peki bunu asal çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. 225 sayısını öncelikli olarak bir asal çarpanlarına ayıralım. 225 sayısını asal çarpanlarına ayırmak için 3'e böldüğüm zaman kaç olacak? 75. Bir daha 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 225 sayısı 3'ün karesi çarpı 5'in karesiymiş. 10 üzeri x sayısı da gördüğünüz gibi 10 üzeri x taban asal değil. Taban asal olması gerekiyordu. Bunda ne yaparım demiştim? 2 çarpı 5 diye yazabilir miyim? Üstlerinde ne olacak? X x olacak. Yani arkadaşlarım 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x. Çünkü bu ifadeler çarpım durumundaydı. Ben de onları ne yaptım? Yan yana çarpım olarak yazdım. Gördüğünüz gibi asal tabanlarda yazdım. Ancak her asal tabandan ne olmasını bekliyorum? Bir tane olmasını bekliyorum. Sırayla gideyim. 2'den var mı? Bir tane var. 2 üzeri x. 3'ten bir tane var mı? Var. 3 üzeri 2. Ancak gördüğünüz gibi 5'ten ne var arkadaşlarım? 2 tane var. Peki tabanları aynı olan 200 sayıda ne yapıyordum? Çarpım durumundaysa üstleri toplamıyor muydum? 5 üzeri x artı 2. Gördüğünüz gibi ifadeyi istediğim hale ne yapmış oldum? Getirmiş oldum. Sevgili arkadaşlarım, artık bundan sonra yapmam gereken ne olacak? Üstleri birer arttırıp çarpmak olacak. X artı 1, 2 artı 1 ve x artı 2 artı 1. Bunlar da neyi veriyordu? Pozitif tam bölen sayısını veriyordu. Yani kaça eşit olacak? 72'ye eşit olacak. Şuradaki 3 ile buradaki 24'ü sadeleştirirsem burada kaç kalacak arkadaşlarım? 24 kalacak. Gördüğünüz gibi şurası neye eşit oluyor? X artı 1'e çarpı burası da x artı 3 mü? Eşittir neymiş? 24. Arkadaşlarım burada ikinci derece denklem elde edebiliriz. Hepsini dağıtmam. Onları açmamıza gerek yok. Onun yerine şöyle de düşünebilirsiniz. Yani ikinci derece denklemle de çıkar sonuç ama şöyle de yapılabilir. Şurası x artı 1. Şurası x artı 3. Yani aralarında iki fark bulunan iki sayının çarpımı neye eşitmiş? 24'e. Bunlar hangi iki sayılar olabilir? 6 ve 4 olamaz mı? Yani küçük sayı 4, büyük sayıda ne olacak? 6 olacak. X artı 1 4, x artı 3 de ne olacak? 6 olacak. O halde x kaç oluyor arkadaşlarım? 3 oluyor. Biz de buradan şu sonuca varmış oluyoruz ki arkadaşlarım 225 sayısının sonuna tam 3 tane 0 yazmam gerekiyormuş. Elde edilen sayının tam bölenleri sayısının 144 olması için. Evet, geldim bir diğer soruya ki gördüğünüz gibi yine muhakeme gücüne dayalı yeni nesil sorulardan biri. Arkadaşlarım x ve y birer pozitif tam sayı olmak üzere y eşittir 60 eksi x bölü x eşitliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Öncelikli olarak temel kavramlarda şunu konuşmuştuk. Sorunun bu haliyle işte x eşittir 1 ise y kaç olur? X eşittir 2 ise y kaç olur? X eşittir 3 ise y kaç olur diye böyle tek tek yaparak bu soruların çözümünün olmayacağını temel kavramlarda konuşmuştuk. Bu öğretilen bu yöntem arkadaşlar doğru bir yöntem değil. Çünkü o tarz sorularda tek tek değer vererek bir, soruyu kaç dakikada çözeceğiz? İki, soruyu doğru çözsek bile soru bittiğinde emin olun ki aklınızın bir kenarında hala ne olacak? Bu soruyu doğru çözüp çözmediğiniz hep kalacak. Asla emin olamayacaksınız. O yüzden bu soruları nasıl çözüyordum? Arkadaşlarım şimdi bu bir rasyonel sayı olduğu için y eşittir 60 eksi x eksi x bölü x de yazabilir miyim? Rasyonel sayıda işlem özelliğini kullandım. O halde y eşittir 60 bölü x eksi 1 olacak mı? Şimdi gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi x sayısı 60'ı aslında tam bölen sayılar değil mi? X sayısı 60'ı tam bölen sayılar oluyor, doğru mu? Peki tek tek yazmama gerek var mı? Yok. Neden? Ben çünkü bir sayının tam bölenlerini, pozitif tam bölenlerini, negatif tam bölenlerini nasıl bulacağımı biliyorum. Zaten soruda bana bakınız ne verilmiş? Demiş ki soruda x ve y birer pozitif tam sayı denmiş. X ve y birer pozitif tam sayı denmiş. Arkadaşlarım o halde x sayısı pozitif olacaksa 60 sayısının pozitif tam bölenleri kadar değil midir x?
60'ı asal çarpanlarına ne yapıyorum? Ayırıyorum. 2, 30, 15, 5 ve 1. Yani arkadaşlar 2 üzeri 2, 3 üzeri 1 ve 5 üzeri 1. Arkadaşlarım üstleri birer artırıp çarptığım zaman da yani üst 2, 1 arttırdım 3, üst 1, 1 arttırdım 2, üst 1, 1 arttırdım 2. Yani kaç olacak? 12 tane arkadaşlar 60 sayısının pozitif tam böleni varmış. Ki siz zaten 60 tam bölenleri sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta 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 nasıl gidecek? 60'a kadar gidecek, doğru mu? Onları şöyle bir miktar yazalım. 1, 2, 3, nokta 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 30, 60 olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım bunlar kaç taneymiş? 12 taneymiş. O halde her x değerine bağlı bir de y değeri varsa 12 tane de y değeri var mıdır? Ancak sorumuzun cevabı Edirne değil. Bu sorunun cevabı Edirne değil. E şıkkı yani 12 arkadaşlar bu soru için çeldirici. Neden değil? Evet, x'in hepsi pozitif. Ancak soru kökünde ne vardı? Y de birer pozitif tam sayı olacak. Ki görüyorsunuz 1'i düşündüğünüzde evet pozitif oluyor. 2'yi düşündüğünüzde evet pozitif oluyor. Bakın 30'u düşündüğünüzde yine pozitif oluyor. 2 eksi 1'den 1 oluyor. Ancak x yerine 60 verirseniz y eşittir 60 bölü 61. 1 eksi 1'den de ne olacak? 0 olacak. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlarım. Biz x'i 60 alamayız. O halde 12 değer vardı. Sorumuzun cevabı kaç olacak? 11 olacak. Yani bu soru için doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi asal çarpanlara ayırma konusu başlı başına bu tarz muhakeme mücadele sorular olabilir ama denklemlerde, EBOB, EKOK'ta, problemlerde birçok yerde karşımıza çıkması muhtemel. Mutlaka iyi bilmemiz gereken konu başlıklarından biri olduğunu unutmayalım. Bir diğer derste görüşmek üzere.